Merhaba arkadaşlar, Matematiğin Kimyası YouTube kanalındayız. 11. sınıf kimyasal denge ünitesinin asitler ve bazlar kısmını anlatıyordum. Şimdi nötralleşme tepkimelerine geldi sıra. Hemencecik başlayalım. Nötralleşme tepkimelerinin en temel mantığı şudur. Hidrojen iyonunun mol sayısının OH- iyonunun mol sayısına eşit olduğu durumda bizim için nötralleştirme var demektir. Peki ben bunu nasıl anlayabilirim? Biz bunu anlamanın bir formülize edilmiş hali var ama bir de orantı kısmı var. Onu göstereceğim size. Mavi alalım, başlayalım. Şimdi eğer mol sayısı çarpı tesir değerli, mol sayısı çarpı tesir değerliğine eşit olursa bu durumu karşılar. Peki mol sayısı molarite eşittir M bölü V'di ya. Bununla bunu çarparsam molarite çarpı hacim çarpı tesir değerli, molarite çarpı hacim çarpı tesir değerline eşit olur. Bakın buradan bir türemiş formül vardır. Bu türemiş formül aslında şudur. Nötralleştirme için, tam nötralleştirme için kullanacak formüldür. Ben onu şöyle bir siyaha alayım. Biraz sonra, hatta dersin sonunda isteyen olursa oradan da izleyebilir. Mantığını anlattığım bir video anlatımı olacak. Video anlatımını da en sona ekleyeceğim zaten. Şimdi nötralleştirme tepkimelerinde kullandığımız bir formülü ben burada söyledim. Kullanılan eşitlik. Bu bir çıkarımdır arkadaşlar bu arada. Hani direkt olarak bunu kullanacağız diye bir şey yok. İstiyorsanız kullanabilirsiniz ama oran orantı mantığından çıkmış bir sonuçtur. Aynı zamanda şuradan da şunu da gözüme çarptı söyleyeyim. Asit ve bazın artansız verdiği tepkimeye nötralleştirme, tam nötralleştirme denir. Sebebi şu: eğer herhangi bir maddeden artarsa, örnek veriyorum asitten arttı, asitten arttığı anda nötralleştirme olmaz. Ortam hala asidik olur. Bazdan arttığı zaman hiçbir şekilde ortam nötral, yani nötr olmaz, nötralleştirme olmaz. Bu yüzden aslında diyoruz ki nötralleştirme tepkimleri için artansız olması gerekir. Hemen geçelim. 200 litre 0,5 molarlık H2SO4 çözeltisi var. Bunu nötrlemek isteniyor. Ne yapacağım? Diyorum ki molarite çarpı hacim çarpı tesir değerliği, molarite çarpı hacim çarpı tesir değerliğine eşit olmak durumunda. Eğer ben buraya asit yazarsam asidin birimlerini, buraya da bazın birimlerini atıyorum. Birimden kastına işte 200 mililitre 0,5'lik gibi. Bakın hemen çözüyorum. Diyorum ki molaritesi kaç H2SO4'ün? 0,5. Ben bunu şöyle yazayım. 5 çarpı 10 üzeri eksi 1. Sonrasında hacim 200 1000'e bölerseniz 0,2 gelir. 0,2'yi de 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazdım. Son olarak tesir değerliği var. H2SO4 için tesir değerliği 2. Eşittir diyorum. Bana şu anda hiçbir şey vermedi, fark ettiniz mi? Sadece tesir değerliğini biliyorum. NaOH için onunki de 1. 1 çarpı molarite çarpı mol. Buradan hemen bir işlemleri toparlayalım. Bununla bunu çarparsam gider 0,2 molar çarpı hacim değeri. Peki dikkat et, molarite eşittir M bölü V idi. Bununla bunu çarparsan yani aslında şurası neymiş? Molmuş. 0,2 mollük ne gerekiyor? Sodyum hidroksit. Peki soruda vermemiş ama ben şuraya yazayım yine. Sodyum hidroksitin formülü adı 40 gram bölü mol. Yani 1 molü 40 gramsa 0,2 molü kaç gram olmalı diye bir denklem kuruyorum. İçler dışlar. Buradan da ne geliyor? 8 gramlık NaOH'dan gerekliymiş bu verilenler için. Şimdi 0,2 molar 400 ml sodyum hidroksit çözeltisini tam nötrlemek için 200 ml HCl harcandığına göre derişim nedir? Bakın yine aynı, tam nötrlemek, fark eden bir şey yok. Hemen yazıyorum değerlerimi. Molarite çarpı hacim çarpı tesir değerli. Molarite çarpı hacim çarpı tesir değerli. Buraya asit dersem buraya da bazın değerliklerini yazmam lazım. Şimdi asidin molarite değerini zaten soruda soruyor. Molarite. Peki hacmi kaç? Hacim 200 yani 0,2. Tesir değerliği kaç? HCl'nin 1. Molarite değeri 0,2. Hacim 1000'e bölersem 0,4 gelir. Tesir değerli sodyum hidroksit için 1. Bununla bu giderse molaritesi neymiş? Bu nötralleştirmek için 0,4 molarmış. Hemen geçtik. Aslında böyle sorular var. Peki pH'i 12 olan 400 ml sodyum hidroksit çözeltisini hemen ayırıyorum soruyu. Diyorum ki bak pH vermiş ama bazik bir çözelti. O zaman ne yapacağım? Şuradan şöyle bir çizgi çekeyim, başlayalım. Şimdi eğer pH ve pOH'ın toplamı 14 olacaksa ve şurası 12 ise şurası nedir? 2'dir. Peki pOH ne demekti? Eksi logaritma OH eksi iyonları derişimi. Hatta ben bunu şöyle gösterdim. Eğer molarite bulacaksan 10 üzeri eksi pOH eşittir OH eksiydi. Peki bu pOH 2 ise direkt 10 üzeri eksi 2 molarlık OH iyonu derişimi var. Ve tesir değerliği 1 gördüğünüz üzere. Yani şunun değerliği yani molaritesi 0,02. Geçtim şimdi pH dediği ve 2 değerlikli olan asit. Bak H2A dediğim madde varmış ki 2 tane H artı artı A eksi 2 olması gerekiyormuş. pH değerim kaç? 1. Dikkat etmen gereken kısım tam da burada. pH değeri 1 ise çözeltinin molaritesi nedir? Çözeltinin molaritesi bizim için önemli. Fakat şöyle yapalım hatta. Eksi logaritma H artı derişimi. Buradan da H artı için ne yapıyordum? 10 üzeri eksi pH. Hemen rengimi değiştiriyorum. pH'im kaçtı? 1'di. O zaman şurası 1'den 10 üzeri yani 0,1 molarlık H artı iyonu varmış. Peki burası 0,1 ise şurası 0,1 bölü 2 midir? Evet, katsayıdan dolayı. Şimdi diyor ki pH 7 olur. pH'in 7 olduğuna biz ne diyorduk? Nötr hali. O zaman onu da kırmızı mı alayım? Formülü yazalım. Molarite çarpı hacim çarpı tesir değerli. Molarite çarpı hacim çarpı tesir değerli. Ben buraya asit diyorum bu sefer. Buraya da baz dedim. Değerlikleri yazalım. Şimdi molaritesi bazın nedir? 10 üzeri eksi 2.
Hacim kaç? 400 yani 0.4. Bunu da 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 diyorum. Tesir değerli sodyum hidroksit için 1. Molarite değeri kaçtı? Dikkat et 0.1 bölü 2. Bak 0.1 bölü 2. Hacim kaç? Hacimin ne olduğunu soruyor. Zaten soruda direkt soruyor. Hacim olarak kaç? Peki başka ne biliyorum? Tesir değerli. Tesir değerli 2 kuvvetli asit dedi, gördün mü? 2 kuvvetli asit yani tesir değerli 2. Gitti gitti şu şunu götürür. Buradan da ne gelmesi gerekiyor? 0.04 litre. Bunu da 1000 ile çarparsan şuradan 2 basamak giderse 40 mililitre olması gerektiğini söyleyebilirim. Başka sorumuz yoğunluğu bu kadar olan ve bunu çözmek için, nötralleştirmek için ne gerekiyor diyor. Hemen şunu bilmen ya da şunu hatırlamanda fayda var. Eğer bana yoğunluk verilir, yüzde verilirse benim bir formülüm vardı. Neydi? Molarite eşittir denizde yüzen 10 manken. Peki molaritem için yoğunluğum 18 çarpı 10 üzeri eksi 1. Yüzde değerim %28 çarpı dedim. Çarpı bir de 10'um var. Bölü diyorum formülü aldı 56. Bak şunla şu gider. Bu bunu 2 yapar. Bu bunu 9 yapar. Yani 9 molarlık bir KOH çözeltim varmış. Diyor ki nötrlemek için o zaman formülü yazıyorum. Molarite hacim tesir değerli. Molarite hacim tesir değerli. Kırmızımla devam edeyim. Şurası asit olsun. Şurası da baz olsun. Şimdi asitin neyini bilmem gerekiyor? Molaritesini soruda vermiş 3 molar. Peki 400 litresini tamamen nötralleştirmek için bu çözeltiden ne kadar alınacak? V kadar alırsın. Tesir değerlim kaç? 3. Eşittir diyorum. Molaritem kaç? Soruda buldum. 9. Hacim kaç? 400 mililitre. Tesir değerliğim kaç? KOH için şurada yazılmayan 1. Peki şunlar giderse 400 mililitre almak bizim için bunu tam olarak nötralleştirmeye yeterlidir diyorum. Şimdi titrasyon problemleri var. Titrasyon problemlerinde de mantık aslında çok değişmiyor. Neden değişmiyor onu göstereyim. Şimdi titrasyon problemlerinin mantığı şudur aslında. Bir titrasyon düzeneği vardır. İşte buradan asit varsa baz, baz varsa asit ekletilir ve buradaki molarite miktarını hacim miktarından bulunur. Peki titrasyon problemlerinde ne yapacağım? En temel mantık şudur arkadaşlar. Bak, NH artıyı bulursun, NOH eksiği bulursun. Arada çıkartırsın, hacime bölersin. Buradan H artı derişimi çıkar. Ya da tam tersini söylüyorum. OH eksi artı şöyle bir şey. Buradan da bak OH eksi derişimini bulursun. Neden? Eğer ben şuradakini başa yazarsam burada H artı derişimi daha fazla olduğu anlamına gelir. Ya da OH eksiği yazarsam burada OH eksinin daha fazla olduğu anlamına gelir. Hacime de bölersem direkt molarite cinsinden değeri çıkar. Molarite cinsinden sonra da eksi logaritma işte OH eksi ya da eksi logaritma H artı derişimini yazarsın, pH değerleri çıkar. Ama bunun en güzel yolu bir örnekte hepsini öğrenmek. Şimdi bakalım.
Diyorum ki 0.04 molar 400 mililitre çözelti hazırlanıyor. Bak hepsinde mililitre var. Dikkat et, bir şey göstereceğim. Mililitre için molarite çarpı hacim mol demekti ya. Ben bu hacimi 1000 litre olarak değil de yani 1 litre şöyle yapalım. Molarite çarpı hacim eşittir mol demekti ya. Ben şuradakini mililitre alıp sonrasında tekrardan mililitreye bölersem birim olarak hiçbir şekilde yanlış yapmıyorsunuz. O yüzden bunu kullanacağım. Şimdi molarite çarpı hacim mol demekti. Elimde ne kadar var? 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 kadar var. O zaman molarite değerimi yazıyorum. Bakın şura için 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. Hacim değerim kaç? 400 ya da bu da şöyle yazayım 4 çarpı 10 üzeri 2. 4 çarpı 10 üzeri 2. Bak götürürse 16 ama dikkat et birim mol değil ya milimol olarak çıkar. Yani 1000 kat küçülmüş olarak çıkar. Elimdeki HCl çözeltisinin miktarını buldum. Peki ne yapıyorum sonrasında? Şimdi öncülleri okuyacağım. Diyorum ki 0.02 molarlık 400 mililitre sodyum hidroksit çözeltisi eklendiğinde. Bak şimdi eklenmeden öncekinde ben şuraya A kısmını hemen yapıyorum. Diyorum ki molaritesi çarpı hacim eşittir mol. Molaritem kaç? 0.2 2 çarpı 10 üzeri eksi 2, hacim kaç? 400 yani 4 çarpı 10 üzeri 2. Bunlar giderse 8 milimollük OH eksi iyonum varmış. Ha burada şunu da kullanabiliyorsun. Dikkat et. Atıyorum 2 değerlikle OH eksi iyonu olsaydı o zaman 2 kat iyonlaştırıp giderdim. Ben burada birazcık hızlı çözüyorum. Baktığım zaman hemen şu kırmızımı alalım, yeşili değil. Kırmızıyı aldığımda bak H artı derişimi OH eksi iyonundan daha fazla, gördün mü? O zaman ne yapıyorum? Diyorum ki OH eksinin molünden çıkartırsam birazcık şöyle yapalım ve toplam hacime bölersem buradan kalan H artı miktarını bulacağım. Bunu en sonda bir de oran orantıyla değil de direkt tepkimelerden çözeceğim. Onu da dinlersen senin için daha faydalı olabilir. Şimdi H artı derişimini buradan bulacağım ya. Buradan sonrasında eksi logaritma alıp çıkacak. Peki şimdi H artının miktarı kaç? 16. Peki elimde ne kadarlık OH eksi var? 8 bölü toplam hacim ne kadar? Dikkat et. 400 buradan 400 buradan 800 mililitre var. Eğer 800 mililitreyi 0,8 diye yazarsan tamamen yanılırsın. Sebebi ben mililitre aldım, mililitreye bölüyorum. Peki 800 dersem buradan da 8 bölü 800, buradan da 1 bölü 100 yani 0.01 molarlık H artı kalıyor. Dikkat et, H artıyı koydum. Sonrasında ne yapıyorum? Hatta bunu da şöyle yazalım. 10 üzeri eksi 2 molar H artı. Peki eksi logaritma H artı dersem eksi logaritma 10 üzeri eksi 2 olur. Buradan da pH ne gelir? Şuraya yazalım. 2 gelir. Hemen burayı silelim. Şimdi yenisine bakalım.
Bizim pH dediğimiz kısım orada dursun, orada duruyor. Şimdi B kısmını çözeceğim zaman hemen şunu yapıyorum. Diyorum ki mol miktarı ne kadar OH'ın? Molarite çarpı hacim eşittir mol. Aldım kırmızını, devam ediyorum. 0,2 molar değil mi? 0,02. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı hacim 808 çarpı 10 üzeri 2. Bak buradan giderse 16 milimollük bir değer geldi. Dikkat et. NH artı değeriyle aynı NHO eksi değeri. O zaman bu duruma ben ne diyordum? Tam nötralleşme. Yani baktığın zaman pH ne olur? Direkt 7 olur. Peki yapalım mı işlemi? Hadi yapalım. Şimdi ikisi eşit ya. NH artı eksi NOH eksi bölü V toplam. Peki baktığın zaman NH artının değeri kaç? 16 eksi NO eksinin 2 16 bölü V toplam. V toplam 800 müydü? 8 4 daha 1200. Belki 1200. Baktığın zaman şurası 0 çıkarsa 1200 buradan gelir. Bak 0. Yani hiçbirinden artmamış. Artmadığı için de pH'e direkt ne demem gerekir? 7 olduğunu söylemem gerekiyor. Sonuncuya da bakalım. Molarite çarpı hacim eşittir mol. Molarite değerim kaç? 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Hacim değerim 1200 yani 12 çarpı 10 üzeri 2. Bunlar giderse buradan 24 milimollük ne varmış? NaOH'ımız varmış. Dikkat et. Mol miktarım H artıdan daha fazla. Çünkü burası neydi? 16 milimoldü. O zaman şunu yapıyorum. NOH eksi artacak. Çünkü miktar olarak daha fazla. NH artı diyorum. Bölü V toplam. Şimdi yazalım yerine. Bunların ikisi arasındaki fark 24'ten 16'yı çıkardım 8. Peki V toplam ne olacak? 1200 burada, 400 de burada, 1600 sakın ha sakın litre olarak alma. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 2. Yani 200 oldu. Bunu da aşağı yukarı 5 ile çarparsam ne çıkar? 5 bölü şuradan 10 gelir. Şöyle bir şey oldu. Bu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bak bana ne verdi? OH eksinin derişimini verdi. O zaman ben bunu gidip buradan sonrası eksi logaritma OH eksi iyonları derişimi. Baktığım zaman eksi logaritma 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bunu da eksi logaritmayı şöyle ayıralım. Eksiyi en sona koyalım. Logaritma 5 artı logaritma 10 üzeri eksi 3. Logaritma 10 üzeri eksi 3 eksi 3 demektir. Logaritma 5'e de 0,7 dedi. 0,7 dersek buradan 0,7'den eksi 3 çıkarsa 2,3 eksi bir de buradaki eksiden dolayı artı pH'ı da ne bulacağım? 2,3 olarak bulmam gerekiyor. Geçtik. Mesela böyle bir soruda ne yapacağım? 50 ml 0,1 molal kalsiyum hidroksit var ve 0,1 molarlık 50 ml HCl çözeltisi var. Ben bunu iki şekilde çözeceğim çünkü artık dersin sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Şimdi 50 ml 0,1 molarlık için bir mol sayısını bulalım. Diyorum ki bak ama dikkat et. Bak, sen ol dikkat et. Neden biliyor musun? OH eksinin katsayısı kaç? 2. O zaman bulduğun değeri 2 ile çarpman gerekiyor. Ben onu göstereyim ilk önce. Molarite çarpı hacim çarpı tesir değerliği dediğim zaman neyin geldiğini göreceksin. Kalsiyum hidroksiti açtığımda Kalsiyum artı 2 artı 2 tane OH eksi. Bak tesir değerliğini yazmadım ilk önce, dikkat et. Tesir değerliğini yazmadığım zaman direkt şunun molünü bulurum. Ama tesir değerliğini yazarsam işte bunun molünü de bulacağım. Hemen gösteriyorum. Molarite çarpı hacim mol demek. 0.1 10 üzeri eksi 1 diye yazdım. 50 mililitreyi yazıyorum, çarpı 10 üzeri eksi 3 dersem de çıkar. Şu şunu götürürse 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarlık, yani mollük bir kalsiyum hidroksit çözeltimiz var. 1'e yine aynı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3, 2'ye 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 ya. Bak şuradan yeşille göstereceğim. Çarpı 2 bu katsayıdan gelir. O zaman şuradan 10 gelir. 10 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten buradan 10 üzeri eksi 2 mollük bir hidroksit iyonu var. Peki ben burada nasıl yapacaktım? Şöyle yapacaktım. Molaritem 10 üzeri eksi 1, hacim 50 bölü 10 üzeri eksi 3 dedim. Çarpı dedim, tesir değerli eklersem eğer tesir değerliğim kaç? 2. Bak aynısı çıktı. Gördün mü? Aslında ispatı da bu kadar basit. Şimdi maviyle de diğerini yapacağım. HCl için H artı artı Cl eksi. Molarite çarpı hacim eşittir diyorum. Molaritem kaç? 10 üzeri eksi 1. Hacim kaç? 50 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten şu şunu götürürse 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Peki bu 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise bu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Şimdi dikkat et. Hacimler aynı. Artık kıyaslama yapabilirim. H artı derişimi kaç? 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Peki OH eksinin derişimi kaç? 10 üzeri eksi 2. Hangi değer daha büyük? Hangi değerin daha büyük olduğunu bariz bir şekilde görüyorsun değil mi? O zaman ortamda OH eksi iyonu fazladır. O yüzden de bazik bir ortam elde etmem gerekiyor. 0.2 molar 400 ml HNO3 çözeltisi var ve tamamen nötralleştirmek istiyor. Hemen formülüm neydi yazıyorum. Molarite çarpı hacim çarpı tesir değerli eşittir. Molarite çarpı hacim çarpı tesir değerli. Şurası asit dersem buraya da bazın değerliklerini yazmam gerekiyor. Şimdi molaritesi kaç bazın? 0.2. Hacim kaç? Hacimi zaten soruyor. O yüzden V diye bıraktım. Tesir değerli sodyum hidroksitin ne kaçtı? 1'di. Peki onu da maviyle yazalım. Molarite değerim 0.2 asit için, hacim 400 mililitre. Eğer ben burayı mililitre alırsam buradaki değer mililitre çıkar. Ben burayı litre alırsam değerim litre çıkar. Zaten litre istediği için litre alacağım. 1000'e bölersem eğer kaç çıkıyor? 1 gitti. 0.4 çıktı. Tesir değerliğimde asit için kaç? Şurada yazılmamış 1. O zaman şununla şu giderse V dediğim kaç olması lazım? 0.4 litre olarak bulmam gerekiyor.
Umarım faydalı bir ders olmuştur. Elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Dersin başında şunu söylemiştim. Hani biz bunları formülü vesaire kullanıyoruz ama şu anda mantığını anlatacağım. Hani isteyen öğrenciler daha detaylı öğrenmek için dinlemesinde fayda var. Şimdi böyle sorularda ilk önce yapacağınız şey şu olması gerekiyor. Verilen maddeyi iyonlaştırmak. Bak HCl diye bir maddeyi hemen iyonlaştırıyorum. Diyorum ki H artı artı Cl eksi. Sonrasında siyahımı alayım. Değerleri yerine yazmam gerekiyor. Bak molarite eşittir. Hani M bölü V diye molarite çarpı V eşittir N. Molarite değerim kaç? 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. Hacim değerim kaç? 400. 0,4 yapar litre olarak. O da 4 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bununla bunu çarparsan 16 gelir. Bununla bunu çarparsan 10 üzeri eksi 3 gelir. Elimde bu kadar varmış ya. Hemen şunu yazıyorum. 1'e 16 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol varmış. O zaman 1'e 16 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Yine 16 çarpı 10 üzeri eksi 3'lük de klor iyonu olur. Sonrasında şimdi verilenleri kullanacağım. Mesela A şıkkını hemen yapalım. Kırmızıya aldım. Sodyum hidroksiti iyonlaştırıyorum. Hatta ben şunu şöyle çekeyim. Bu bizim için aslında hep kalacak. Sodyum hidroksiti iyonlaştırdığım zaman sodyum artı artı OH eksi. Bunun da hemen değerlerini bularım. Molarite çarpı hacim eşittir N. Molarite değerim 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Hacim değerim 400 yani 0,4. Buradan da ne geliyor? 8 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise buradan da 8 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan da 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelir. Şimdi karalayacağıma iyi bak. Bizim şuradaki H artıyla OH eksi bizim tepkimeye giriyor. Nasıl bir tepkimeye giriyor? Hemen gösteriyorum. H artı artı OH eksiden su oluşuyor ki nötralleştirme tepkimelerin mantığı budur. Sonrasında diyorum ki başlangıç, değişim, sonuç. Değişim anında da toplayacağım. Siyahımı aldım. H artıdan ne kadar var? 16 çarpı 10 üzeri eksi 3. Peki OH eksiden ne kadar var? 8 çarpı 10 üzeri eksi 3. Başlangıçta yok. Sonrasında bak 1'e 16 giderken 1'e 16 gidecek ama elimde 8 var. O zaman OH eksiden gideceğim. Şuraları silerken karış. Tamam. 1'e 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 giderse H artıdan da 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 gider. 1'e de 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 oluşur. Sonrasında şu oluştuğu için artı derim 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 bundan olur. OH kalmaz. Buradan da 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 mollük olur. Bak gördüğün üzere ortam asitik. Peki sonrasında diyorum ki pH'ı nasıl bulacağım? Molarite neydi?
N bölü V gitti. Mol sayım kaç? 8 çarpı 10 üzeri eksi 3. Hacim dediğim kaç? Bak 400 buradan da 400 de buradan 800. Yani 0,8. O da nasıl yazılır? 8 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bu bununla giderse 10 üzeri eksi 2 olarak bulunuyor. Peki benim ortamda neyim vardı? H artım vardı. O zaman eksi logaritma H artı için bunu da yerine yazarsam eksi logaritma 10 üzeri eksi 2. Buradan da atıp çarparsan 2 olarak geliyor pH değeri. Mantık bu aslında. Hadi diğerlerini de yapalım. Ben hemen buraları siliyorum. Siz tabi burayı hızlandırılmış şekilde göreceksiniz. Şimdi sodyum hidroksit için şurayı da silelim. Şimdi sodyum hidroksiti tekrardan iyonlaştırıyorum. Şuraya 2 dedim. Sodyum hidroksiti iyonlaştırdığımda sodyum artı artı OH eksi. Şimdi molarite değerim neydi? Molarite çarpı hacim eşittir N. Molarite değerim için 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Hacim dediğim değer kaç? 800. Yani 8 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bununla bu giderse 16. Bunları çarparsan 10 üzeri eksi 3. Bak, değer çıktı hemen gördünüz yine ama 16 çarpı 10 üzeri eksi 3. 16 çarpı 10 üzeri eksi 3. 16 çarpı 10 üzeri eksi 3. Karaladığım yere yine dikkat et. OH iyonunun derişimi burada. Peki H artıya baktım. Artı OH eksiği de yazdım. Su oluşturacak. Başlangıç, tepkime, sonuç anı, tepkime de artılıyorum. Şimdi H artının mol sayısı 16 çarpı 10 üzeri eksi 3. OH'ınki de aynı. Buradan yok. Peki 1'e bu kadar giderse eksi bundan da aynı gider. Bundan da 16 çarpı 10 üzeri eksi 3 kadar oluşur. Kalmaz kalmaz oluştu. Bak ortamda ne H artı var ne OH eksi var. Bu sebepten dolayı pH eşittir 7 oluyor. Mantık çarpı hacim eşittir mol. Molarite değerim kaç? Şuraya da 7'yi yazalım. Molarite değerim 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Hacim dediğim değer 1200. O da ne yapar? 12 çarpı 10 üzeri 2 dersen yine yanılırsın. Mililitre demiş. 1.2 olarak yazılıyor ya. 1.2 olarak yazıldı. Bununla bunu çarparsan ne olacak? 2.4 çarpı 10 üzeri eksi 2 ya. Ben 10 üzeri eksi 3 şeklinde yazarsam şurası 24 olur. Şurayı da 3 olarak yazarım. Sonrasında baktın sodyum hidroksitin derişimi 24 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu da 24 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Bu da 24 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Yine H artıdan ve OH eksiden ne oluşuyor? H2O oluşuyor. Başlangıç, tepkime, sonuç anı diyorum. Artı dedim. Başlangıçta elimde H artıdan ne kadar var? 16 çarpı 10 üzeri eksi 3. Peki sodyum hidroksitten için hidroksinden ne kadar var? 24 çarpı 10 üzeri eksi 3. Başlangıçta yok. 1'e 16 çarpı 10 üzeri eksi 3 giderse bundan da 16 çarpı 10 üzeri eksi 3 gider. Bundan da 16 çarpı 10 üzeri eksi 3 oluşur. Kalmadı. 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 kaldı. 16 10 üzeri eksi 3 kaldı. Bak şimdi karaladığım yere bak. Ortamda ne var? OH eksi var. O zaman molarite eşittir M bölü V'ydi. Mol sayım 8 çarpı 10 üzeri eksi 3. Hacim dediğim değer 1200, 400 daha 1600. Yani 1.6 16 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bu bunu 2 yapar. Şu şunu 10 üzeri eksi 2 yaptı. 10 üzeri eksi 2 bölü 2. Aşağı yukarıyı 5 ile çarp. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak gördüm ben. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Son olarak da eksi logaritmasını alırsam buradan da ne gelir? Logaritma 5 artı logaritma 10 üzeri eksi 3. Şurada eksi 3 logaritma 5'e 0,7 dedim. Buradan da 2.3 eksi gelir. Bir de katsayı olarak baş katsayı eksiydi. pOH dediğim değerde 2.3 olarak çıkar. Aslında daha yeni yaptığım bütün işlemlerin, kısa işlemlerin arkasında bu işlemler var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendine iyi bak.